Evet, şimdi fonksiyonlar konusuna geldik. Fonksiyonlar C#, Java C Sharp'a göre arkadaşlar çok daha esnek. İsterseniz direkt bir return'le değer döndürebiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar değer döndürmeyebiliyorsunuz. Bunun için özel bir tanımlama yapmanıza gerek yok. Bir fonksiyon tanımlarken function'la başlıyorsunuz. Ardından fonksiyonunuza bir isim veriyorsunuz. Artı aldığı parametrelere giriyorsunuz. 1, 1, 2, 3 veya hiç parametre almayabilir. Fark etmez. Ardından arkadaşlar dediğim gibi değer döndürebiliyor veya değer döndürmüyor. Değer döndürmediği durumda da size tavsiyem dokümantan get elementlerle arkadaşlar elementlere ulaşıp üzerinizde istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Eğer fonksiyonunuza değer döndürmüyorsanız. Değer döndürdüğünüzde ise şu şekilde arkadaşlar fonksiyonunuza değer döndürebilme şansınız var. Şimdi gelin arkadaşlar bununla ilgili bir örnek de yapmak istiyorum açıkçası. Bunun için şöyle bir benim nasıl olsa deneme diye arkadaşlar bir tane bölümüm var. Fonksiyonumu buraya yazacağım. Ve buradaki fonksiyonu kullanacağım. Bunun için tabii ne yapmalıyım? Öncelikle uygun örneği bulmalıyım arkadaşlar. 4 sanki uygundu bu işe. 4 arkadaşlar buraya yapıştırıyorum. Ona 7 diyorum. 7. farklı örneği yapıyoruz. Buraya arkadaşlar bir fonksiyon yazacağım. Denemeye. Fonksiyonun ismi function. Fonksiyonum dışarıdan arkadaşlar ne dedik? Bir isim verelim fonksiyonumuza. Topla olsun. Hadi iki tane sayıyı toplayan fonksiyon x virgül y olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz bu dilde arkadaşlar herhangi bir tanımlama olayı yok. X, y diye iki tane değeri tanımlıyoruz. Data tipini vermek zorunda değiliz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey yapacağız. X, y'yi topla diyeceğiz. İki tane integer atarsak arkadaşlar bunları toplar diye düşünüyorum. Bir denemek istiyorum. Burada arkadaşlar toplamayı şu anda tabii ki burada bir testini yaptım. Ama tabii ki bunu nerede kullanacağım? 7'ye gideceğiz arkadaşlar. Burada topla fonksiyonu çağıracağız. Nasıl çağırsak?
İlk çalışma anında direkt çalışsın ve bir etiketin içine değeri yazsın. Bunun için arkadaşlar şu CS yüklendikten sonra topla fonksiyonunu çağırmam gerekiyor. Tabii ki fonksiyonu burada da çağırabilirim. Bunu size söyleyeyim. Veya buradan da çağırabilirim. Gelin değişiklik olsun, buradan çağıralım arkadaşlar. Çağırmak için öncelikle script yazıyorum arkadaşlar. Ve script'in arasına hangisine erişmek istiyorsam onu yazıyorum. Document by element by id. Ne diyelim? Erişim birden, o erişim birden erişelim arkadaşlar. Erişim 1 nokta inner HTML. Fonksiyonumuzun ismi neydi arkadaşlar? Toplayı sanırım. Şu şekilde. Deneme CS'den gidecek, topla fonksiyonunu alacak arkadaşlar. Burada toplama işlemini yapacak ve bunu da atacak. Bakalım bir deneyelim. 5 ile 6'yı toplamayı deneyelim. Arkadaşlar 11 diye ekrana cevabı yazdım. Peki ben buna toplama değil de tabii o zaman get element by id kullanamayacağım. ID kullanayım arkadaşlar. Ben işin kolayına kaçmak istiyorum. Şunları sileceğim. Bu ikincisi, bu üçüncüsü, bu dördüncüsü olsun. Şimdi ikinciye ulaşıyorum arkadaşlar. Bu sefer bir tane ilki string olsun. İkincisi integer bir değer. Üçte arkadaşlar bakalım hata verecek mi? Artı yapınca ne yapacak? Evet. Üçünün de sonucuna bakalım arkadaşlar şimdi. Burada tabii bunları da 3 ve 4 yapalım. 4, şu üçünün sonucuna bakacağız. Zaten ilkinin sonucunu biliyoruz. Ctrl Shift V. Arkadaşlar 56 56 56. Demek ki benim çevreye koyduğum arkadaşlar bir tane string değişken yanındaki de string gibi davrandırıyor arkadaşlar. Bu dönüşümü otomatik olarak yapıyor. Diğer dillere göre yine esnek bir ifade arkadaşlar. Hata vermiyor. Diğer dillerin çoğunda arkadaşlar burada örneğin C'de hata verir. Çünkü bir string ile arkadaşlar bir integer'ı toplama şansınız yok. Burada ise arkadaşlar toplayabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir slaytımıza bakalım. Burada nasıl bir örnek varmış? Burada da arkadaşlar fonksiyonu bakın. Burada direkt çağırmış. Ve bunu da direkt arkadaşlar inner HTML içine atmış. Yine ID'si demo olan etiket. Yani şu etiketin içine atacak sonucu. Diğer taraftan arkadaşlar şurada Bu da aynı işlemi yapıyor ama burada değişkenlerin içine atıyor. Bunu da bir değişkenin içine atıyor. Bunu ekranda gösteriyor. Arkadaşlar, bu durum size kalmış. Daha okunaklı kodlar yazmak istiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu durumu size bırakıyorum açıkçası. Şimdi burada dedik ki etiketlerin içi değişiyor. Etiketlerin içinin değiştiğini de arkadaşlar şuradan görebilirsiniz. Örneğin 7'ye en son yaptığımız kod. Bakın şunların içeriklerini sağ tuşa tıklayıp incele dersiniz arkadaşlar. Bakın şuradaki tüm etiketlerin içi değişmiştir. Yani başlangıçtaki arkadaşlar durum yoktur. Başlangıçta ne durum vardı? Ona da bakalım. Başlangıçtaki durum buydu arkadaşlar. Denemelere devam, denemelere devamdı. Fakat arkadaşlar buradan bu JavaScript sayesinde bunların hepsini değiştirdik. Evet. Burada başka bir örnek var. Ha, bu da arkadaşlar new ile yeni bir fonksiyon oluşturabilme şansınız var çalışma anında. Ve arkadaşlar parametre sayısını yazabiliyorsunuz. Bu şekilde. İki parametreli olsun. Ve içinde çalıştıracağı değer şu olsun. Return A çarpı B. Bakın arkadaşlar, resmen bir fonksiyon tanımlıyorsunuz. Yepyeni bir fonksiyon. İsmi de arkadaşlar ne oldu fonksiyonumuzun? My action. My function. My function arkadaşlar iki parametre gönderdiğinizde 4, 3 gibi ikisini de çarparak arkadaşlar cevabı buraya atar. Bakın new ile fonksiyon tanımlama arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Direkt arkadaşlar çalışma anında fonksiyon tanımlıyorsunuz. Diğer bir fonksiyon türü arkadaşlar kendi kendini çağıran fonksiyonlar da yapabilirsiniz. Özellikle window oluştururken arkadaşlar kullanılabilecek, yani window'dan kastımız şu: form yüklendi, o pencereye arkadaşlar yükleme yapılırken kullanılabilecek fonksiyon arkadaşlar yükleme fonksiyonu olarak geçebilir. Şu şekilde arkadaşlar function deyip tanımlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bir tanımlama şansınız var. Buna biz self function'lar diyoruz arkadaşlar. Şimdi olaylara geldik. Burada arkadaşlar bu şu ana kadar anlattıklarım JavaScript'in temel bölümleri arkadaşlar. Fonksiyonların daha ilerlemiş halleri var Java'nın yeni versiyonlarında. Örneğin arrow, ok fonksiyonları diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Arrow fonksiyonları var arkadaşlar. Onlar çok çok işe yarıyor ve özellikle React, React Native yazanlar çok çok bu fonksiyonları kullanıyorlar. Ama burada arkadaşlar temel dediğim gibi fonksiyonları anlattık. JavaScript konusunda eğer React öğreneceksiniz veya farklı ortamlara doğru geçiş yapacaksınız arkadaşlar, bunları öğrenmenizi öneririm. Dersin sonunda da arkadaşlar nereden öğrenebileceğinizi sizlere söyleyeceğim.